Merhaba dostlar, oyunların böylesine hoş geldiniz. Ben Melih Abone'nin şerefine bir parodi videosu çektim. Onu izlemeler varsa bence güzel oldu. Acemi de olsa güzel video çektik. Karla kısmını izleyebilirsiniz. O da güzel video oldu diyebilirim. Hemen videomuza geçelim. Bu videoda böğürtlen çalımız, çalılarımızdaki böğürtlenleri artık toplayacağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir böğürtlenimiz var. Ama bunun için elimizdeki birçok eşyayı çıkartmamız gerek. Ve tam e, bunun olacağı zaman da tersine olur abi. Bakın X P günü geldi. Bakın X P gününde ben bir şey yapamıyorum. Çünkü elimdeki malzemeler sınırlı. Elimdeki malzemeler bunları şu an karşılamıyor ve biz e, bunları toplamamız gerek. Yani bunun videosunu isteyen arkadaşlar var. Bunları da yalnız bırakmamak için artık bu bugünkü X P gününü biraz e, bu boş geçireceğim. Bugün de X P gününü çok şey yapmayacağım dostlar. Önemsemeyeceğim. Bunu yapmak zorundayım. O yüzden tepki göstermeyin. E, çünkü böğürtlen videosunu yetiştirmemiz gerekiyordu. Bunu yetiştirelim hemen. Mısırları yolladım kitabı. Mısırları yolladım. Güzel. Başkanı yollayabilirsiniz. Çünkü ambardaki bütün şeyleri elimizden çıkarsak bence daha iyi olacak diye düşünüyorum. yetmiş ikiye bunu verdim ve daha fazlasına çok da gerek yok. Evet. Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü çalımız var. Artık başlayacağız. Çalılarımızdaki böğürtlerini toplayacağız ve bakalım ne kadar gelir elde edeceğimizi bu videoda görmüş olacaksınız. Biraz uzun bir video olacak ama buna değecek diye düşünüyorum. Buradaki eşyaları şu anlık almayacağım. Bakın. Bunlarda birikmiş bayağı bir eşyamız var. Bunları bilerek almıyorum. Çünkü böğürtlenleri alacağız. Ki böğürtlenler de bayağı var yani. Evet, almaya başlıyorum.
We haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Buradaki X P'ye bakarsanız ne kadar arttığını da görmüş olacaksınız. Bayağı bir şey ee, arttı yani. Neredeyse bir bin X P kastık lan. Bakın hala artıyor. Ben almaya devam ediyorum ve artıyor. Buradakini bitirdik neredeyse. Şuradakiler de var. Bunları da bir yollayalım abi. Alıyorum, alıyorum, hala alıyorum, alıyorum. Bunu da alacağım. Güzel. Hemen şöyle bir toplamaya devam ediyorum usta. Hemen biz, biz pes etmeyiz usta. Biz toplarız böyle dedim ve toplayalım ve sanırım buradaki bütün böğürtlenleri topladık gibi şöyle. Bakalım hala kalan var mı? Bakın burada çok az bir şey var. Şunları da şöyle toplayacağım. Lan gelsene elime. Elime gelsene. Güzel. Aldım. Evet, hemen şuna bakalım. Yabancı birisi satın almış dostlar. Şimdi burada bayağı bir yerimiz var. Artık bunları satışa çıkaracağız. Şu anki paramızı sizlere göstereyim. Bakın şu anki paramız dört bin dört yüz on beş. Ve ee, hemen girelim. Artık böğürtlenleri satmaya başlayacağım ve böğürtlenlerimiz arkadaşlar yüz kırk altı tane toplam böğürtlerimiz çıktı. Yani ilk baştaki sayı ilk baş ilk başa göre gayet iyi. Çünkü bayağı bir böğürtlen ekmiştik. Hemen bunu bir tanesini bakın sekiz yüz yirmi sekiz, sekiz yüz yirmi sekize yolladım ve bilerek ben buna elmas basacağım. Çünkü yani bu videonun e, uzamasını ve boşa gitmesini istemiyorum. O yüzden reklam yarat dedim.
on tanesini sekiz yüz yirmi sekize gönderdim. Bayağı fazla çünkü e, daha on on derken satmaya başlayacağız. Bakın buradan ben tekrardan şöyle bir on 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 göndereceğim. Yani neredeyse bayağı bir kar yapacağız gibi gözüküyor. Çünkü daha hala yüz altı tane var. Bakın bir on daha gönderdim sekiz yüz yirmi sekize. Bir on daha gönderiyorum. Ve son kez bir on daha göndereceğim. Evet. Bunlar şu an reklamda. Bunlar Dragos'un. Elimizde ne kadar var? Şöyle bir ambarımıza gelelim ve kontrol edelim. Ee, bence altmış altı tane olması gayet iyi. Tamam, o zaman biz günlük işlerimizi yapmaya devam edelim ve en sonunda da ne kadar satılıp satılmayacağına bakmış olacağız. Merak etmeyin, videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın dostlar. Kanala abone olabilirsiniz. Haydi. Çarkıfelemiz var. Günlük olarak çarkıfelemizi hemen çevirmeden başlamayalım. Günlük olarak çarkıfelemizi çevirelim. Ne geldi? Çok sevmediğim bir dekor geldi. Bu ne abi ya? Böyle dekor mu olur? Neyse çevirmeyeceğim. Başka. Greg. E, Greg'e gitmedik. Greg'e gidelim. Bu çalı videosunu çok isteyen vardı. Yani çalı videosunda bu videonun gelmesini isteyen vardı. Ben dedim kırmayayım abi, yapayım yani çok e, sana böyle değişik videoları isteyen e, vardı. Bakalım, bakın hala bir satınım olmadı. Hatta paramız daha çok aşağı indi. dört bin iki yüz elli dokuz abi şu an. E, biraz aşağı indirdik. Satınımlar olmuş sanırım. Evet, Kerem kardeşimiz tam satınımlar olmuş. Kerem kardeşimiz yine elinden geleni yapıyor. Teşekkürler ona. Bakın sekiz yüz yirmi sekize bazı seri, bazı şeyleri satın aldı ama altı bin, altı bin dokuz yüz elli dokuz oldu. Hani bir anda nasıl arttığını gördünüz dostlar. O zaman devam edelim. Şöyle bir yapalım. Bir on daha verelim. Bir on daha verdim abi. Buradan göndereceğim. Bir, bir kerelik yapmayacağız bildiğiniz gibi. Çok da, çünkü böğürtlenleri topladığım topladığımız zaman üç kere bir böğürtlenleri toplayacağız hepsini. üç kere de bakalım toplam ne kadar gelir elde edeceğiz. Ona göre bir şeyler yapacağım. O yüzden şimdilik e, çok da saymıyorum ama videodan sonra sayacağım tabii ki. Bir on daha vereceğim. Bir on daha verdim. Bir dakika. Hemen şöyle yapalım. sekiz yüz yirmi sekize. Evet. Yine satın alımlar olmuş. Güzel. Kerem kardeşimiz bizi yalnız bırakmıyor. Buradan ona da yine selamlar. Bizi her videoda yardımcı olmaya çalışıyor. Bu kardeşimiz hatırına bir like atarsanız sevinirim. Ve hala böğürtlerimiz var ve şu an paramız on bini geçti. on bin iki yüz yetmiş bir. Daha ilk böğürtlenleri topladık ve henüz satılmayanlar var. Bence bunların hepsi satıldığında bir en az dostlar bence yirmi bine zorlarız. yirmi bine zorlamasak da bir on beş bin.
Hala var olur diye.
Buradakiler satılmaya devam edecek. Sizin video için, bakın video için veriyorum. Reklam, reklam yarattım ve bakalım ilk baştaki aldığımız böğürtlenlerden toplam ne kadar kar edeceğiz görmüş olacağız dostlar. Hemen reklam verdim. Biz de gelelim günlük işleri yapalım. Hemen bunlar satılmaya yüz tutmuşken hop köpek. Mısır yolladım. Abi bir dakika. Güzel, bunları aldım. Tamam, bunları alabiliriz artık, sıkıntı yok. Çünkü elimizdeki böğürtlenlerin neredeyse hepsini çıkarttık. İkinci bir böğürtlenler, ikinci böğürt. Aha abi bir tane kalmış lan. Lan bir tane kalmış.
Aldım zaten, e, sıkıntı yok. Bakalım bir gün yedi, bir gün yedi saat sonra hepsi tekrardan çıkmış olacak. O yüzden bekleyeceğiz abicim. Bekleyeceğiz. Bu işlerde beklemek önemli. Okey, bunları toplayalım. Bu arada abi <laughs> bunların görünümleri, görünümleri bayağı bir değişmiş. Bakın şu domuzcuklar bile abi çok değişik gözüküyor böyle. Gözlüklü falan, şekil şükür ya. Hele ineklere bakın şöyle. Yani hayvanların şeyleri falan değişmiş ya böyle. Şu ta-, tavukların neden böyle bir dalgıç e, gözü taktıklarını ama abi buradan e, satın alım var mı diye bakalım. Güzel olmuş ama Asel diye kardeşimiz bir tane böğürtlen satın almış. İki tane böğürtlen satın almış. Birisi altılıkta, birisi onlukta herhalde. Neyse. Aha, abi yirmilik bir tane havuç buldum. Bunu kaçırmamamız gerek. Bunu almamız gerek. Bunları kaçırırsak olmaz. Tamam. Ananı. Ne yaptım ben ya? Biraz kötü oldu. Bir dakika. Satın alım yapmayacaktık. Neyse. Satın alım yapmayacaktık. Aa, sonunda sonradan durdum abi. Satın alım yapmayacaktık çünkü param <laughs> gelen parayı harcayacaktık ya. Pardon. Satın alım yapmayacaktık. Kötü oldu bu. Neyse. on bir binlik paramız yani neredeyse bunlardan hepsi topladığımızda ee, bir on beş bin, on beş bine kadar rahat para çıkacak gibi gözüküyor. Manyağı olacağız. Başka bir şey satmayacağım çünkü paramın sadece ahududu ile biriktirmek istiyorum. O yüzden öyle bir şey yapacağız. Melisa'nın çiftliği yardım etmiş. Güzel. Teşekkürler. Buna da. E o zaman bunlar satılma yüz tutsun. Biz de gidelim bakalım buralarda neler oluyor. Bunları aldım abi. Bizim balıkçı okey ve on yedi bin dokuz yüz yirmi sekize yükseldi. Yani X P olarak da bizi biraz rahatlatıyor. Yani ne bileyim X P olarak da biraz rahatladık. Bence bunları bir kere daha toplarsak bir on sekiz bin belki de on dokuz bin oluruz. Ama daha yirmi altı binlik yerimiz var. yirmi altı bine doğru. Abi bunları alalım artık. Bunlar çok ağıl dolu. Ağırımız dolmuş abi. Evet, Kerem arkadaşımız bunları satın almış. Bir sekiz yüz yirmi sekiz bunu satın almış. Güzel. Bunları elemeyeceğim. Bakın bunları elemeyeceğim çünkü paramızın ne kadar arttığını tam olarak emin olamıyoruz. Ya da emin olalım ya. Abi zaten on beş binlik garanti gelecek yani. Bunları alsak da almasak da çok bir şey değişmeyeceği için hmm, bir sıkıntı yok. yirmi saniye sonra bir kere daha ücretsiz reklam vereceğiz.
Bir mahalle olduk.
Bunu e, katılma isteği yaptık. yirmi seviye üstü herkes gelsin dedik. Üyelerimiz şu an e, göstereceğim. Geri, yeni, yeni gelen üyeleri. Çoğu e, kaliteli ve iyi arkadaşlara benziyorlar dostlar. Çoğu otuz level. E, çoğu yirmi levelin üstüne zaten bildiğiniz gibi yirmi level altı almıyoruz abi. Bunu baştan söyleyeyim çünkü e, yeni gelen arkadaşlar zorlanabiliyor bu mahallede. Derbi falan yapıyoruz ve derbi yapamayan arkadaşlar oluyor. O yüzden yani biz kimseyi atmamak için, e, yeni gelenleri atmamak için, yeni gelen yeni gelenler zorlanmasın diye bu mahalleyi almıyoruz. Bu mahalleyi artık yirmi level üstü alıyoruz ve şu anda derbi tıklım tıklım dolu durumda. Bir sıkıntı çıkmazsa bakalım bu şu anki derbide bayağı bir iyi durumdayız. Hemen şu anki derbiyi de göstereyim. beş gün on saat var tavşan derbisinin bitmesine ve üç bin beş yüz yetmiş iki E, puanımız var ve bayağı arkadaşımız, bayağı bir arkadaşımız şu an derbi yapmak için e, çalışıyor. Neredeyse üç, altı, e, dokuz, on iki, on dört, on beş, on altı kişi e, derbi için uğraşıyor dostlar. Yani buradan da onlara gerçekten de teşekkürler. E, mahalleye katkı sağladıkları için ve mahallemizi gittikçe geliştir-, geliştirmek için ellerinden geleni yaptıkları için onlara da bunlardan, onlara da e, bu videodan selam olsun diyelim. Ve yabancı bir arkadaşımız dört tane Ahududu'yu sekiz yüz yirmi sekizlik alt, sekiz yüz yirmi sekiz altınlık dört tane Ahududu'yu onluk olarak satın aldı. Ve şu an paramız on beş bin sekiz yüz on dokuza çıktı dostlar. Yani arada belki buğday veya mısır da kaynamış olabilir ama olsun artık, onlar da tuzu biberi diyelim. Sanırım hepsi satıldı, öyle mi? Evet. Bakın dostlar, sonuncusu da sonuncu böğürtlen, e, sonuncu böğürtlenimiz de satıldı ve sekiz yüz sekiz yüz yirmi sekizlik aldım ve şu anda paramız on altı bin altı yüz kırk yedi oldu. E, düz hesap on altı bin beş yüz diyelim. on altı beş, on altı bin beş yüzlük paramız oldu. Buradaki, buradakilerin ve şuradaki iki tanesinin hepsini kullandık ve, e, daha iki hakkımız duruyor. İki kere daha bunları biçtiğimiz zaman itibaren bakalım paramız ne kadar fırlayacak veya ne kadar çıkacak görmüş olacağız. Kaç paramız olacak? Böğürtlenlerin ikincisini topladığımızda belki yirmi bini bulur. Belki yirmi beş bin falan olur, bilmiyorum. otuz bine zorlarız diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.